Koca koca Seracığım. Ne yapıyorsun kuşum?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi hadi bakayım, çıkar bakayım, baloncuk yapıyor musun? Oo. Çok güzel yaptım. Bir daha yap bakayım. Batır bakalım bir daha. Bir daha yap, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha bakalım. Çok güzelmiş o.
Evet. İçini yeniden doldurabiliyorsunuz ama.
Çok güzel baloncuk çıkartıyorsun kız. <laughs>
Şu anda kaybolmak istiyorum baloncukların içinde. Baloncuk dünyasına gitmek istiyorum.
Hadi yap bir daha bakalım.
Tabii öyle bir dünya var.
Bu tarafa doğru bakar mısın? Serracığım bu tarafa gelir misin aşkım?
Bitti.
Bu tarafa rüzgara doğru git de gel bu tarafa ama. Bu tarafa gel. Bak karıştıramıyorsun. İyice karıştır. Bak baloncuk gibi bak. Olmadı olmadı.
Arkadaşlar şimdi başladım. Şu anda uçurumun içinde kaybolmuş durumdayım ve baloncuk dünyasına geldim.
Kocaman çıkartıyorsun. Bir karıştır böyle. İçine bağla onu. Ha, şimdi şöyle şey çalkala güzelce. Tamam. Suyu akmasın. Tamam. Tamam yeterli.
Bayağı bir koydum bu.
Ve yavaş üfle. Çok hızlı üflemene gerek yok. Bak. Ben yapabilir miyim? Deneyebilir miyim?
Al bakalım, kamera babama geçiyor.
Tut bakayım. Şunu da ver.
Hadi bakalım.
Al bakayım ver bana. Şu an açık kamera. Bana, bana doğru tutalım.
Bu arada hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Şuralarda gidiyor, bakın görebiliyor musunuz bilmiyorum. Aa, arkadaşlar her şey eğiliyor.
Gördün mü?
Hep görebiliyorsunuz.
Bir daha yapayım mı?
Evet. Arkadaşlar bakın yayılıyor.
Tamam mı?
Hı hı.
<laughs>
Arkadaşlar kamerayı babama.
Yavaş yavaş üfleyeceksin. Hı. Heh böyle.
Hızlı üflüyorsun, kopuyor bence.
Ne?
Yavaş yavaş üfle, az az üfle.
Ben bu arada arkadaşlar şöyle yapmayı düşünüyorum.
Az az üfleye üfleye.
Bayağı bir çalkalayayım da bayağı bir oldu. Bayağı çal.
Onunla alakası yok. Çok hızlı üflüyorsun. O yüzden de o kopuyor. Yavaş yavaş üflemen gerekiyor.
Bakın.
Bak şimdi yavaş yavaş üfle. Bak bir sürü çıktı, gördün mü? Bak hızlı üflüyorsun. Yaklaş, uzak, yaklaş. Uzaktan, uzaktan, uzaktan. Gördün mü? Uzaktan yapacaksın. <laughs> Gözüne mi geldi?
Evet.
<laughs>
Gözüm şu anda şey çok kör görüyor.
Bakayım. Tamam, bir şey yok.
Ama ilk gözümle de görüyorum şu anda.
Tamam o zaman. Hadi başka bir şey yapalım şimdi.
Arkadaşlar diğer videomuzda top videosu gelecektir belki, değil mi baba?
<laughs> Hadi sen görüşürüz o zaman.
Hadi bay bay.